Hepiniz, hepiniz selam arkadaşlar, sizlerle birlikte renklendir veya öl oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunun amacını size anlatayım. Bir tane renk seçiyorsunuz. Mesela yani renk seçiyorsunuz derken bize burada kırmızı renk geliyor. Canavar oluyor. Amacımız kaçmak. Şu, şu şeyler üstte görüyorsunuz on üçte sıfır toplanan şey. Onları alarak amacımız kaçmak. Amacımız kaçmak. O mesela ben kırmızı rengi seçtim. Kendimin kırmızı rengim canavardan saklanmak için. Burada gösteriyor. Kırmızı renge doğru böyle kamufle olacağız. Başlayalım. Bana kırmızı renk geldi. Her türlü geliyor zaten. Canavar nerede? Nerede olduğunu bilsek çok iyi olur. Ben bir kere bu, bu oyunda ölmüştüm bir kere. Ama bitireceğim zaman, yani tam bitireceğim zaman. Güvenli bölge bura. Şu ileriden gideceğim, burası şeye çıkıyor. Buraya fırça buldum. on üçte iki tane fırça buldum. Başlıyor. Burada da bir tane fırça. Şu yerlerden geçebiliyoruz. Buradan canavar geçebiliyor mu onu bilmiyorum. Geçemiyor ya. Burası siyah bir yere çıktı. Artık siyahım. Burada birisi bekliyor. Burada da bir tane fırça. Dört tane fırça oldu. Tekrar kırmızıya döndük. Aynen. Biliyorum çünkü ben burayı. İleri gidelim. İleri gittiğimizde tam buraya çıkıyordu. Aha burada burada. Canavar bot herhalde, yoksa başkası mı seçiliyor? Onu hiç bilmiyorum. Sarı anahtar da açılıyor. Buraya şey lazım. Çok fazla kırmızı var. Tam oraya gideriz de ben bu buraya bakacağım. Aha burada da var. Buraya vida açılması lazım. Vida ile açılacak. Adam kızıl anahtarı almış. Ah! Geldi geldi. Geldi arkadaşlar yanımızda. Git artık.
Gitmedi ki. Gitsene. Gitti gitti. Aynen gitti. Backrooms'a benziyor. Backrooms'un renkli hali. Aha arkanda. Geliyor mu? Gelmiyor. Oradan geliyordu. Şimdi gelmiyor. Bakalım şuraya. Şu aradan gidebiliyoruz. Gidebiliyoruz. Ya olmuyor. Bu bir bug mı? Yoksa olması gereken bir şey miydi? Herhalde olması gerekiyor. on üç şehir açılıyor. Burada bir bug var mı? Hayır. Orasının arası biraz açıktı. Şuraya girmiştik. Mor anahtar açıyor. Aha aha. Gizlendik. Gitti. Aha hayır. Tamam. Gizlendik. Ama gitsene artık. Tam da benim gideceğim yere gidiyor orada. Ya gitme oraya işte. Ya gelme işte, gelme gelme. Gelme ya. Gitse çok iyi olacak. Tamam. Oraya git, gitmenin bir yolu vardır. Ya gelme. Gitti. Dur bir uzun zaman bekle şurada. Birkaç dakika bekleyek. Arkadaşlar bayağı bekledim ben. Oraya gitmek yerine şuraya gidelim. Oraya her zaman geliyor. Yeni bir fırça bulmak çok zor. Pembe. Buraya gelmemiştik. Arkadaşlar buraya gelmemiştik.
O dibimdeymiş. Dibimde, dibimdeymiş. Orada. Ben kırmızı anahtarı açayım lan. Kırmızı açabiliyordum galiba ya. Kırmızı renk olduğum için. O zaman iki saat bekliyorum. Açabiliyorsam çok iyi. Aha aha. Gelemiyor buraya. Gelemiyor buraya aynen. Çok iyi oldu. Kırmızı kırmızı kapının olduğu yere gideceğiz. Buraya giriyorlar bunlar. Aa, aa. Buradaymış, buradaymış ya. Arkadaşlar buradaymış. Ölüyordum. Güvenli bölge diyor. Buraya yine aynı yer. Şu anda şöyle dört yedi tane daha bulmamız lazım. Neyse arkadaşlar, biz burada bitirelim dur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız kanala abone olup abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.